Sizi tanıtırken TÜRK-BİR Genel Başkanı olarak açmamız gerekiyordu. Biraz isterseniz siz bir öğretim görevlisiniz, aynı zamanda üniversitede çalışıyorsunuz. Bir de bir Türk Birliği'nin derneğiniz var. Biraz onu da tanıtın. Ondan sonra yavaş yavaş biraz Kıbrıs'a doğru gidelim. Aslında biraz kendinizi bize tanıtın. Kim olduğunuzu anlatırsanız en azından izleyicilerimiz de sizi tanımış olur.
İlk önce Kanal Avrupa'da bir kez daha olmaktan dolayı mutluluğumu dile getirmek istiyorum. Sizlerle beraber, Ali Paşa abimizle beraber burada olmak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti özelinde genelde de Türk dünyasını anlatmak ve bir nebze faydamız olabilirse bunları burada konuşmak tabii ki onur verici bir durum. O yüzden Kanal Avrupa izleyicilerine ve sizlere ben çok teşekkür ediyorum. İsmim Güven Arıklı, Türk Birliği Dayanışma Derneği diye bir derneğimiz var. Kısaltılmışı TÜRK-BİR. 2016 yılında kuruldu. Bizim kuruluş şiarımız da Güçlü Türkiye, Güçlü Türk Birliği, Güçlü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Her gittiğimiz yerde de yaklaşık 26 ülkede de bu şiar üzerinden tanıtımlarımızı, konuşmalarımızı yaptık. Dedik ki ülke dışında diaspora diyebileceğimiz tanıtım noktasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir eksikliğimiz vardı. Bu eksikliğimizde biz Türk Birliği Dayanışma Derneği olarak ortaya koyup bunu da kendi misyonumuzu, vizyonumuzla beraber tarihsel süreciyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gerçekliklerini, düşüncelerini ve yapmamız gerekenleri anlatmak için sizin gibi dostların basın yayın kuruluşlarıyla, STK temsilcileriyle, yeri geldiği zaman da siyasilerle görüşüp en azından nasıl bir yol alabiliriz bunları düşünme içerisindeydik.
İletişimcisiniz bu arada, onu da altını çizelim. İletişimci profesörüsünüz. Onu da doğru söyleyeyim. Yani derneğin ne anlama geldiğini anlatırken de orada altını çizmek gerekir.